Arkadaşlar merhabalar. Şu anda iki bin yirmi dokuz kupadayız. Nihai Şampiyon Ligi'ndeyiz. Daha önce Nihai Şampiyon'a ulaşmıştık hatırlarsanız bin dokuz yüz puanda. Şu anda da iki bin yirmi dokuz puanla iki bin barajını geçtik. Bundan sonra iki bin barajında top bin, top beş yüz videoları gelecek. Zaten geçen sezon, e, iki yüz yetmiş altıncılığımız vardı. Geçen sezon rekorumuzu kırmıştık. Bu sezonda güzel bir sıralama yaparız diye düşünüyorum. Maçlara geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Uzak doğulu bir arkadaş geldi. Klanı da No Respect. Evet, saygı yok diyor. Evet, saygısız bir uzak doğulu. Şöyle yavru ejderi atalım. Evet, iki nokta altı mı yoksa? Evet, iskeletler ve binici. Dev iskeletli binici olabilir. iki nokta altı olabilir. Her şey olabilir. Evet, iki nokta altıymış bu arada. Şimdi biniciyi hesaplamak lazım. Ee, iki nokta altı ile oynarken biniciyi hesaplamam gerekiyor. Şu an binicinin dönmesine bir kart var ve şu an döndü. Oduncuyu bekletiyorum elimde. Yani iskelet ordusu olsaydı atardım direkt. Tomruğunu da atmıştı ama maalesef ki kart döngüsü işte. Bazen böyle sıkıntılar olabiliyor. Tamam. Ee, şu an iki kart attı biniciden sonra. Ancak iksiri o kadar var mı bilmiyorum. Şu an aslında bir atak deneyebiliriz. Ee, çünkü binicinin dönmesine iki kart var. Yani binici şu an elinde yok. Şu an bir kart var. Evet, şu an döndü. Tersten gelirse iskelet ordum hazır ve nazır. Gelmedi. Tamamdır. O zaman biz de buradan atağa çıkacağız. Ee, yani ilk iki dakikada çok fazla vurmayı beklemiyorum ama tamam, şu an attı. İskelet ordusunu atalım. Güzel. Yani şu şekilde böyle buz golemiyle bizi dünya turuna çıkarıyorlar ya, gerçekten çok sinir bozucu. Güzel bu arada. Oduncu çok güzel vurabilir. Vur oduncu. Oduncu. Oduncu vur. Hayır golemit. İnanılmaz, ana kuleye gitti. İnanılmaz. Çok kötü oldu bu. Yani sağlı sollu güzel vurduk aslında ama yani ana kule açıldı ve iki nokta altı bazen öyle bir savunmaya geçiyor ki hiçbir şekilde vuramıyoruz. Evet, alev topu geldi. Şu an bir golem atağına çıkalım ama rakibin, rakibin elinde iki şey binici var. Tamam. Şöyle çekeceğim. Yani şu an hiçbir şekilde arkadaşlar biniciye vurduramam. Çünkü <coughs> bu arada yani kuleye, kulemi alırsa hiçbir şekilde zaten, e, kulesini alma gibi bir durumum yok. Çok zorlar yani bizi.
Buradan oduncuyu atmam lazım şu an. Elektro ejderi de şöyle atalım. Çok güzel bu arada. Topu çok güzel alacağız. Bir tomruk atsan çok iyi olur bu arada. Bir tomruk atsan. Bari o şeyi alalım. Tamam. İksir toplayıcısını dikiyorum. Ee, şu an gelen biniciyi savunmam lazım. Vur oduncu. Buradan gelecek rakip. Kasırga da elimde. Burayı hiçbir şekilde vermemem lazım. Toplayıcımız yaşıyor. Buraya sıfır hasar almamız lazım. Sıfır hasar almamız lazım. <clears throat> Tamam. Rakip şeyi de attı. Ee, binici gelecek mi? Geldi. Tamam, bir tane vursun. Bir tane vursun. İkinciyi vurmasın. Geriye çekiyorum. Vurmaman lazım. Koş. Koş oduncu. Şöyle elektro ejderi de attım. Her an bir binici daha gelebilir diye. Toplayıcımız hayatta. Her şey olabilir. Tamam. Al onu artık. Elektro ejder. Al şu silahşörü. Yavru ejder öfkeli gider mi? Gitmedi. Evet, şöyle geliyor. Hemen e, iskelet ordusunu atıyorum. Rakip iskelet ordusunu şu an şey tomruğunu çıkarmış da o yüzden iskelet ordumuz iş görürdü. Şöyle oduncunun önüne direkt golem atacağım. Tamam. Ee, şöyle bir yavru ejder. Oduncu geçme öne. Güzel. Kasırgayı beklet ya bekletmek zorundayım da. Çok güzel bu arada. Gidiyor şu an. Golem gidiyor. Kasırgayı da attım. Vur golem. Şifacı iyileştir. Çok güzel. Ve çok güzel. Golemitler vuruyor şu an. Golemitler vuruyor. Kasırgaya düşsün orası. Kasırgayı alalım. Aldık mı? Ve çok güzel. İyi oyundu diyelim. O no respect diyor. Saygı yok diyor ama biz ona yine de saygıyı gösterelim. Çok zor bir maçtı benim için. Yani iki nokta altıya kesinlikle anti değilim. Hatta iki nokta altı bana anti. Çünkü çok ağır bir destem var ve sürekli beni döngü dışında bırakıyor. O yüzden çok zorlanıyorum. Evet, Happy Chappy. iki bin altmış dokuzdan geldi. Evet, Elektro Ruh'la da başladı. Kraliyet Devi X A olabilir. Bakalım. Evet. Yani Elektro Ruh olan bir deste genelde ağır bir de, şey ağır bir deste olmaz. Yani hafif bir deste olur. Veya ortalama ağırlıkta bir deste olur. Şu an oynamıyor. O yüzden Kraliyet Devi olma ihtimali biraz daha fazla gibi. Kraliyet Devci bekleyebilir ama yok. Valkür'ü attı. Evet. Valkür ve Elektro Ruh şu an X A gibi duruyor. Evet, roket. Yani bu eşleşmeler ne böyle gerçekten bilmiyorum. Bir iki nokta altı geliyor, bir roket geliyor. Gerçekten eşleşmeler anlamında şu an çok büyük problem yaşıyorum. Videodan önce de girdiğim zaman Elektro Dev çok fazla gelmişti. Bayağı Elektro Dev'le oynamıştım. Şöyle bir iskelet ordusu deneyelim. X A'ında çünkü iskelet ordusunun çok fazla bir önemi yok. Kasırga attı. Güzel.
Ee, şu an elinde X-Sayı var. Kraliçesi var. Yani hem kasırga hem roketi var arkadaşlar. Çok büyük problem bizim için. Kasırga roketi bizi bitirebilir. Yani her türlü kartımızı alır. Şöyle şifacıyı atalım. Buna da roket atar mı acaba? Yani bu arada ana kuleyi de açmış olduk ama yani X-Say'ına karşı oynuyoruz ve ana kulenin açılmasının çok bir önemi yok. <coughs> Belki Valkür vurursa o zaman biraz e, önemi olabilir ama genelde çok önemi yok. Şu an iksir anlamında avantajlıyız. Rakip bayağı iksir harcadı. Özellikle o Tesla'sını çok boşa kullandı. O yüzden bir şansımızı deneyelim. Evet, bu arada direkt X-Say'ını attı. Ee, bu arada ben ona hiçbir şekilde vurduramam. Çünkü yani X-Say'ı bir savunmaya yatarsa hiçbir şekilde ona ulaşma imkanımız yok. Bir de hem kasırga hem roketi var. Hiçbir şekilde rakibe ulaşamayız yani. Kulesine vurmayı rüyamızda bile göremeyiz. Şöyle yavru ejderi buradan bir atalım. Tamam. Şöyle bir şifacı. Golem gitsin bari yani. Golem vursun bari. En azından o yönden işimizi, işimizi görsün. Şöyle o kraliçeyi bir alırsak orada çok iyi olur. Al o kraliçeyi oduncu. Çok güzel. Golem elimizde. Şöyle golemi atıyorum. Fena vurmadık ama iyi de değiliz. Onu da söylemek lazım. Yani şu an tabii birazcık iksir anlamında biraz boş kullandığı için vurduk ama tamamıyla savunmaya yattığı anda, ki şu an tamamıyla savunmaya yatıyor. Bizim için durumlar biraz sıkıntı olabilir. Bu arada bir an dedim vurur muyuz acaba? Kasırgaya atınca biraz üzüldüm. Tamam. Şu an roket falan mı atacak? Bir toplayıcı dikeceğim. Lütfen sekiz iksir elimde olsun. sekiz iksir elime gelsin. sekiz iksir. Şöyle yaptım. Umarım onu ana kuleye şey öbür tarafa falan çekemez. Şu an zaten hani e, bunu ben çok yaşadım. Mesela golemle savunurken böyle kasırgayla başka bir tarafa çekip sonra kuleme aldıkları çok olmuştu. Şöyle acilen şifacıya atacağım. Yoksa o X'e kuleye vuracaktık kitlenme şeyinden dolayı. Şifacı vur. Ee, buradan bir iskelet ordusu atıyorum. Elim dönsün. Sonra bir tane daha toplayıcı dikeceğim bu arada. Şu an iksir, iksir toplayıcısı anlamında avantajımız var. Ama tabii rakip de bir anda e, roketi kasırgası olduğu için bize sıkıntı çıkarabilir. Toplayıcılarla avantaja geçmeye çalışıyorum şu anda. Tek yaptığım bu. Hemen buradan oduncuya atıyorum. Biraz vurmamız lazım kulene. Oduncu öne geçme ya. Oduncu nasıl geçiyorsun öne? Benim hatam mı bilemiyorum. Çok dikkat de etmedim açıkçası bir an. Şöyle bari elektrojler atalım. Biraz vuralım. Vur golemi artık kuleye. Yani oraya vurmamız lazım. Rakip şu an savunmaya yatıyor.
Şöyle buradan bir oduncu atalım. Artık böyle üst üste golemler falan atacağız arkadaşlar. Yani öyle bir yere geldik. Üst üste böyle golemler falan bindireceğiz yani rakibe. Başka türlü alma imkanımız yok. Şimdi orada bir roket bekliyor olabilir. Köprüden bir tane daha golem atacağım. Köprüden bir tane daha attım. Tesla'yı bu arada kötü yere at-, atmış olabilir. Hadi golem artık vurman lazım. Şöyle bir oduncu daha attım. Ee, ardından şöyle bir yavru ejder. Bir tane daha döndürmüş olabilir. Roket atma lütfen. Golem şu anda kulede. bin dokuz yüz kırk beş. Golemitler vuracak. Bir tomruk. Şöyle bari bir iskelet ordusu atalım. Vur. bin dört yüz kırk iki. Spam yapmamız lazım şu anda. Roketini döndürmemesi lazım. Vur elektro ejder. Çok güzel. Yani inanılmaz antiydi bize arkadaşlar. Yani eşleşme anlamında inanılmaz anti bir eşleşmeydi. Ee, ancak toplayıcıları dikip savunmaya yattığımız zaman üç kat iksirde kazandık. Yani gerçekten şu an çok terledim. Çok zor bir maçtı benim için. Yani büyük bir anti yendik. Çünkü roket benim en büyük antim. Bir de roket kasırga yani. İnan <coughs> özür dilerim. Ee, çok büyük antiydi. Neyse ki kazandık. Bu arada arkadaşlar biraz beni öksürük tuttu. Son videolarımda hep böyle bir öksürük var. Kusura bakmayın. Ee, yani kaç gündür öksürük bir tuttu ve bırakmıyor. O yüzden kusura bakmayın. Evet, Masa Tomo geldi. Yine uzak doğudan bir arkadaşımız bizlerle beraber. Bugün tüm Japonya ile oynayacağız herhalde. Çok bildi, evet. Kart döngüm çok kötü şu an. Yani şu an inanılmaz kötü bir kart döngüm var. Umarım iskelet ordusu veya kasırgayı bir şekilde kullanabileceğimiz... Şöyle var, buradan toplayıcıyı dikelim. İskelet ordusuyla ortalığı savunuruz umarım. Şöyle yapacağım. Hadi iskelet ordusu, umarım çalışırsın. Çok güzel. Oklar falan atar mı? İskelet ordusu, sen harika bir kartsın. Çok güzel durum şu an bizim için. Yani <coughs> iskelet ordusu gerçekten yani o kadar güzel iş yaptı ki e, bizi inanılmaz kâra soktu ve şu anda toplayıcımız da var. Onu da söylemek istiyorum. İnanılmaz kârdayız. Çok güzel. Evet, şimdi e, şöyle bir toplayıcı şey e, şifacı koyalım. Art, toplayıcıya gitti kafam tekrardan. Şöyle buradan elektro ejder. Rakibin güçlü madencisi olduğu için e, atağımızda mutlaka elektro ejderi güzel bir şekilde kullanmamız lazım. Rakibin uçan makinesi de var. Bu yüzden elektro ejderimizi yem etmememiz lazım uçan makineye. Öbür türlü güçlü madenci çok fena eritir kartımızı. Yavru ejder döner misin ona? Harikasın bu arada. Alev topunu da yemedi. Alır mısın onu? Ah, alamadık. Neyse, problem değil. İksir anlamında şu an e, avantajlıyız. O yüzden durum bizler için hala güzel. Bu arada rakibin varili ve e, alevi var. Yani bu yüzden e, iskelet ordumuz her türlü yaşar yani. İskelet ordusuna şu an yapabileceği hiçbir şey yok. Ve çok temiz bir şekilde savunduk.
Yine de dikkatli olmamız lazım. Hani güçlü madencinin bombası vesaire hala sıkıntı yaşayabiliriz. Ve buradan bir golem atalım. Tersten güçlü madenciyle almayı deneyebilir. Kozunu oynayacaktır yani bir şekilde. Buradan şifacı atalım. Ya kuleyi alırsak zaten her türlü savunuruz. Savunmada bir sıkıntımız yok. Oraya alalım yeter bizim için. Tamam, şu an güçlü şey elektro ejderi atabiliriz. Çok güzel. O alev topunu orada yemesen iyiydi. Yine de sıkıntı yok. Buradan şu an iskelet ordusunu şöyle kullandığımız anda çok rahat bir şekilde savunduk orayı. Golem orayı alsın yeter bizim için. Tamam, orayı da aldık. Şu an tabi buradan gelebilir. İksiri çok yok ama iksir topladığı anda son bir şansını deneyecektir. O yüzden de biz savunmaya hazır olalım. Buradan geliyor. Şöyle kasırgayla da çekelim. Tamam. Şöyle bir de iskelet ordusuyla da savunalım ve e, maçımızı kazandık arkadaşlar. Maçımızın kesinlikle bir kahramanı varsa o da iskelet ordusuydu. <coughs> Yani maçın başındaki e, o hamlesi iskelet ordusu hem güçlü madenciyi tutması hem kraliyet domuzlarını tutması sonuç olarak bizim için çok güzel bir maç geçti ve iki bin yüze çıktık şu an. iki bin yüz barışını açtık. Geçen sezon arkadaşlar e, iki bin dokuz yüz yetmişe kadar çıkmıştım. Türkiye'de ilk üç bini ben yapacaktım. Son maçtan düştüm maalesef ki. yirmi galibiyet emojisini de son maçtan kaybetmiştim. Noah Ali. Evet, İranlı bir oyuncu ve bu arkadaş arkadaşlar tanımıyorum ama yani Barz olma ihtimali var biraz. Çünkü İranlı oyuncular biraz seviyor. Bu oyuncu normalde Golem Elit Barbar oynuyordu bu arada. Ee, bu oyuncuyla ben çok daha önce oynamıştım. Ee, Golem Elit Barbar oynuyordu. Şu an tabi destesini öyle deneme yanılma amaçlı değiştirmiş. Ama bu arkadaş yılların Golem Elit Barbar oyuncusu. Onu söyleyeyim yani. Main destesi bu değil. Bu arada Kara Prens attı. Kara Prens atmasını çok anlayamadım. Bir iskelet ordusu atalım. Zaten iskelet ordumuzu biliyordur. Kendisiyle çünkü çok oynadık. Bu arada golemmiş. Yani ben bir an dedim acaba şey mi? Ama golemmiş. Orada biraz e, <coughs> oduncu atabilirdim yavru ejder yerine. Yani toplayıcımız var ama e, şu an tabii sol tarafı verme ihtimalimiz çok yüksek. Şöyle oduncuyla hemen eritebildiğimiz kadar eritelim. Arkasına ne gelecek tabii bilmiyorum ama mini Pekka. Evet, şu an yani şu an ne yapacağım bilmiyorum. Yıldırım olma ihtimali çok yüksek. O yüzden elektro ejderi atmak istemiyorum. Şöyle savunalım. Yıldırım atabilir mi? Yani toplayıcımız hayatta olduğu için şu an durum hala bizim için kötü değil aslında. Şöyle bir golem atsak. Şifacımız da orada güzel iyileşti.
Yavru ejder. Sen ne yapıyorsun? Yavru ejder çok fena sattı bize ve bu maçı kaybetme ihtimalimiz de şu an çok yüksek. Muhtemelen oraya bir yıldırım gelecek. Yıldırım gelirse biz de ikinci iksir toplayıcımızı dikeceğiz ama ya keşke orada atmasaydım. Ee, o biraz beni şu an tedirgin etti. Şu an önüne bir golem gelebilir. Gelmedi. <coughs> Yani zaman olsa alırız ama şu an elli beş saniye var. Ee, ve durum bizim için birazcık sıkıntılı. Çünkü rakibin yıldırımı var. Yani yıldırım tuzağıyla alabiliriz ama orada yavru ejderin satması falan, hatamız çok iyi olmaması, e, maalesef maçı kaybettik. Şöyle bir golem atacağım. Şifacı öne geçme. Ya bu maçta gerçekten kartlarım çok güzel sattı. Yani normalde çok daha rahat bu, bu maçı alabilirdim. Şöyle hemen bir şifacı atalım. Belki yıldırım tuzağı yaparız diyeceğim. Yaptık mı? Yaptık ama kartlarımız yaşamıyor. Yani iyi oyundu diyelim. Ee, biraz biz hatalı oynadık aslında. Yani sonda belki, daha doğrusu maçın başında Kara Prens'i oduncu atmamız lazımdı. İskelet ordumuzu da öyle harcadık. Ee, golem atmamız hatalıydı. Ee, yani güzel bir atakla çıkmadık. Neyse, iyi oyundu diyelim. Toksiklik yapıyor ama biz gene de terbiyemizi bozmayalım. Güzel maçlar çıkardık bugün. dörtte üç yaptık arkadaşlar. Ee, böyle arada hatalar olsa da diğer e, videolarımızda artık iki bin beş yüzlere, iki bin üç yüzlere de çıkarız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.